Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar Görme Engelli'nin Apple Dünyası değerli takipçileri. Yepyeni bir anlatımla daha karşınızdayım.
Bu videomuzda size e, Twitter'daki videoları nasıl indiririz e, bunu anlatacağım. Şimdi direkt uygulamamıza girelim. Uygulamamızın adı TweetSave.
Tweet Save.
Giriyoruz.
Tweet Save, Premium.
E, premium üyelik e, reklamları kaldırmada işe yarıyor sadece. E, eğer ki bir e, videoyu indiriyorsanız o an önünüze reklam çıkabiliyor. Yaklaşık otuz saniyelik bunu engelliyor. Şimdi girdiğimizde uygulamamıza e, direkt ana ekranı okutayım size.
Save Tweet, başlık, Save Tweet, Twitter'dan video indirmeyi kolaylaştırıyor. Videolar nasıl indirilir? Twitter'a kaydetmek istediğiniz videoyu seçin. Paylaş düğmesini tıklayın. Tweet için bağlantıyı kopyalaya tıklayın. Bu uygulamaya geri dönün ve gönderi görünecek.
Şimdi şöyle, e, bu uygulamanın içinde de e, Twitter'a gidip kopyalama yapabilirsiniz. Ayrı olarak diyelim ki Twitter'da gezerken bir video gördünüz. Onun bağlantısını kopyaladığınızda da e, tekrardan uygulamaya girerseniz ve yapıştırmaya izin ver derseniz e, videoyu tekrardan indirmiş olacak. Şimdi
Video, düğme.
buna tıklayalım. Burada e, nasıl kullanılacağını e, görsel olarak anlatıyormuş.
Kapat, düğme.
E, burası hiçbir şekilde işimize yaramıyor.
Öğretici, düğme.
Öğreticiye tıklıyorum.
Hot Wheels, başlık.
Öğretici, öğreticide de e, aynı şekilde nasıl kullanacağımızı e, görüntülü olarak anlatıyormuş. Buna da gerek yok. Evet, son olarak Twitter'ı açın e, seçeneği var.
Twitter'ı açın, düğme.
Buna tıklıyoruz.
Seçilen, ana sayfa, Twitter, hesap menüsü, düğme. Peramis Yıldırımcan adlı kullanıcı beğen. Peramis Yıldırımcan ad video.
Evet, bu bir video. Şimdi e, ben videonun olduğu tweet'e tıkladım. Bu tweet'in üzerine tıkladım. Ve
Yanıtla, düğme. Retweetle, düğme. Beğen, düğme. Paylaş, düğme.
paylaş'a tıklıyorum.
Kapat, düğme.
Buradan
Bağlantıyı kopyala.
bağlantıyı kopyalaya tıklıyorum.
Twitter bildirimi, zaman akışı, geri düğmesi.
Ve ben geri geldim şu anda.
An, Winscibe. Tweet save.
Tekrardan uygulamamıza giriş yapıyorum. TweetSave'e. Buraya giriş yaptığımda
Tweet save, şuradan yapıştırmak istiyor. Twitter, buna izin vermek istiyor musunuz?
yapıştırmaya izin ver seçeneğine tıklayacağız.
Yapıştırmaya, iz, yapıştırmaya izin ver, düğme.
Evet.
Tweet save, close, düğme.
Tweet. Düğme.
Teknisyen yardımcısı, aşçı ve buna benzer ünvanlarda çalışan ve
Save tweet. Close. Düğme. Premium.
Evet, şöyle bir sıkıntı var. Ee, videoyu durduramıyorsunuz o an. Ee, save tweet derseniz eğer altta bulunan, zaten az önce duydunuz. Ona tıkladığınız anda e, videonuz görsellere inmiş oluyor. Ayrıca
Yer işareti. Sekme. üç eğik çizgi dört.
e, yer işareti sekmesine de buraya kaydedilmiş oluyor.
beş yüz elli dokuz. Düğme.
E, Twitter'dan video indirmek bu kadar kolay aslında. Hiçbir e, zorluğu yok. E, tek yapmanız gereken video olan tweet'i bulup onun bağlantısını kopyalayıp uygulamaya gelip yapıştırmanız ve Save Tweet sekmesine, yani seçeneğine tıklamanız lazım. E, uygulamanın anlatımı bu kadar. E, eğer e, reklamsız kullanmak isterseniz e, başta bahsettiğim gibi e, Save Tweet dedikten sonra önünüze reklam çıkıyor. E, ben de premium olduğu için e, bende çıkmadı, şu anda görmediniz. E, ona tıkladığınız anda otuz saniyelik bir video e, süreci var. E, çok fazla eğer video indiriyorsanız alabilirsiniz. E, ama arada video indirecekseniz de gerek yok. E, bu şekilde yapabilirsiniz. Anlatımımız bu kadardı. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve birine faydalı olabileceğini düşünüyorsanız videomuzu paylaşmayı ve yeni içeriklerimizden anında haberdar olabilmek için bildirim zil sesinizi açmayı ihmal etmeyin. Teşekkürler, hoşça kalın.